Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. En sevdiğim kurabiyelerden gönderdim demiş annemiz. Alıyoruz. Arkadaşlar kümes için 4000 altın gerekiyor. Onun için 4000 altın biriktiğinde gidip kümes yaptıracağım Robin'e. Oo, çiçekler büyümüş. Balık kasalım arkadaşlar para için. Denize gidiyorum şu an. Uşaklarım biraz balık tutacağım da. <laughs> Biraz balık tutacağım. Hamsi. Hamsi gelmesin de ne gelirse gelsin. Ne geliyor bakalım uşağım. <laughs> Oo. Şimdi olta alamayacağım. Para biriktiriyorum. Oltayı sonra alırız arkadaşlar. Para biraz daha çok almaya başlayalım. Ekinleri falan arttı. Bu mevsim bitecek yani. Bence hiç ekin işine girmeyelim. Yaza gireriz zaten ekin işi. O yazın ekin işlerini bayağı arttıracağım arkadaşlar. Zaten ektiğim şeyler var. Onlar yeter mi bilmiyorum. Tohum da alamayacağım. Bu arada kurabiye yiyeceğim birazdan ya. Ay bir tane daha vardı yani, o diğer sandıkta mıydı? Arkadaşlar şey yapıyorum, bu akı taş var ya, onu şey yapalım. Sandığa renk vereceğim. Şöyle olsun. Odun modun. Bu yeşil olsun. Bu da balık ürünü olduğu için mavi olsun. Da okyanus mavisi. Burada bir gelişme var mı? Yok. Yatalım mı? Neyse. Ya sus oğlum, korkuyorum. Portakal nerede arkadaşlar? Portakalı görmedim. Evde herhalde. Portakala şöyle bir vururum. Ama vurmam tabii. Ha, uyudum mu lan daha erken de. Filtreyi satalım arkadaşlar. O da bayağı para verir. Neyse yatalım arkadaşlar. Enerji zaten. Öbür güne paramız da birikir biraz herhalde. Oo güzel. Ha yem. Olmuş bir şeyler vardır inşallah. Var herhalde orada. Portakal, portakal. Tabii çekil de orayı da sulayalım. Tarih öncesinden kalma bir bağışlama şeyi bul bana, eseri bul. Bu ne ya? Kömür ne ya? Uşağım bana güzel bir şey ver ya. Deniz. Deniz uşağım bana güzel bir şeyler ver. Hadi lan. Hadi lan. Hı. Öf hep sardalya ya. Heh. Kötü oldu. Enerji ne ara gitti ya? Aman yarabbim ya. Hep ringa sardalya. Başka hiçbir şey yok ya. Hamsi mi? Hadi güzel balık ver artık ya. Ne oluyor ya? Ay ringa ya. Hep nefes kesiliyor zaten. Ha bir kalp aldık var iyi.
Öbür gün herhalde olur arkadaşlar. Bilmiyorum da. Belki de öbür diğer gün olur. Yatalım o zaman ya. Enerjimiz az olduğu zaman çok... Hı, yeni sahip kömür ocağı. İyi güzel. İyi, yaz geldi zaten. Heh, güzel. Oldu galiba arkadaşlar. Şimdi kümesi yaptırmaya gidiyorum. Benim de yeni mallar var. Gösterici bir olta yemler geldi. O kaliteli ürünler bandılında yaban havuç bir tane var. Altın. Hı. Mevsim değiştireceği için arkadaşlar o yüzden şeyleri ekmiyorum yeni ekin. Yazın bayağı bir şey yaparız, ekin ekeriz. Şey yapalım arkadaşlar. Şurayı iyi midir ya? Şurayı iyidir bence, şu ağacın orası. Aynen şurayı iyi ya. Da tam şununla hizalı mı olsun? Aynen. Burayı iyi ya. Aynen. Güzel. Ha, canavar etinin gerisini koyalım ya. Uyumak için yatağa gidilsin kardeşim. Oh, iyi para kazandık ha. 1000. Bir eş bulabilirsen sen de dans et. Bir eş bulabilirsen mi? Ulan nereden bulacağım eş? Daha 20 günde nasıl eş bulayım? Aklın mantığın alıyor mu yani? Sana ne lan? Sana ne lan? Ne diyorsun lan? Değişik. Ne diyorsun lan? Değişik. Gel lan buraya. Ne diyorsun oğlum sen? Al lan. Hepsini karıştıracağım, sana inat değil mi? Val iç çıktı iç. Sen anca orada öt. Çöpten iç çıkıyor iç. Kola çıkıyor. Ne kadar saçma. En güzel çiçek değil ama diyor. Topraklarından güzel şey yapıyor. Ama şu çok güzel mesela. Onu şeye vereceğim. Heli'ye. Heli gene gitmiş. Yukarıya gitti herhalde. O dansa katılamıyorum değil mi? Bir kalp lazım. İşin yoksa Heli'yi bul. Zaten o öbür çocuk da gidiyor. Bize gitmez ki. Mesela ben nasıl teklif edeceğim onu dansı? Savunma veriyor lan. Hah. Madene gidelim o zaman ya. Bence. Şunları bırakayım arkadaşlar. Biraz daha madende takılalım ya. Zaten o kalbi kazanamayacağız daha. Doğum günü de ne zamanmış onun? Baharın kaçıncıydı? Geçti mi? Ulan ben ne bileyim. Doğum günü ne zamanmış bunun? Baharda değildi ya. Sonbahar mıydı? Aa, nasıl unuttuk biz bunu? Vermedik mi doğum gününde hediye? Doğum gününde hediye vermek çok önemli arkadaşlar oyunda ya. Evlenmek için yani. Buraya kadar gelmişken girelim madene biraz takılalım ya. Çok şimdi şu eşyaları bırakamayacağım yani.
Bir tane daha versem ne oluyor acaba? Oluyor mu yani? Bir daha vereyim, ne olacak ki? Nasıl olsa şey oyun değil yani. Kompetitif bir oyun değil yani. <laughs> He. Abartma diyor yani. Tamam ver diyor da yani abartma diyor. Hı, kız nasıl bakıyor bu da? Yani bir tane çiçek verdin, ikinci çiçeği de almaz yani mantıklı olarak. Tam Türk erkekliği yaptık yani. Tam çakallık yani. Şu egzotik havucun bir tanesini satarız, bir tanesini koyarız. Onda bandılı vardı çünkü onu biriktirmek lazım. Kız git yat lan. Şunları koyalım arkadaşlar. Bunlar lazım olabilir. Yatıyorum arkadaşlar. Yani zaten yapacak bir şeyimiz kalmadı herhalde. Sulama yapmadık herhalde biz ya. Çok önemli değil arkadaşlar. Zaten solacak onlar yani. Hiç yoktan iyidir ya. Son hasatları da alabilsek aslında iyi olur. Madene devam arkadaşlar. Yolda da bir şey bulursak o iyi olur ya. Neyse. Madende devam ediyoruz arkadaşlar. Yine geldim. Bence ilerlemek lazım biraz burada ya. Boşluk varken. Çiçek dansı başlamış. Ha, bugün çiçek dansı mı vardı? Çiçek dansında kimse yok ki, ben ne yapacağım? <laughs> Çok komik ya. Hayır. <laughs> Sen kimsin benimle dans edeceksin diyor herhalde. Hiçbiri kabul etmez ki. Onur duymuş en azından. Ya ulan yine Emily'ye mi kaldık? Sus lan. Niye? Anne. Anne. Şey device dans edelim mi? Ben şu adamla olacağım. Ben de Lanus'la dans ederim abi. Ben de bu dayıyla <laughs> dans ederim abi. Emily'ye bugün göz koymuş. Seni döverim lan. Oğlum kimse kabul etmiyor. Bu ne ya? Tamam et benle işte. Ulan sen de dans edeni dövsünler zaten. Neyse başlatalım. Kimse dans etmez zaten bizde ya. Baksana kimsenin kalbi yok bende. Hiç eğlenceli falan değildi yani. Yalan söyleme. Arkadaşlar Haley'e işte verecektik o doğum gününde. Daha yapıyor. Hayret yani.
Bu bölümde arkadaşlar bir gün çabuk geçtiği için 26 gün yapabiliriz ya. O günü de oynamak istiyorum çünkü kümesli günü. Hatta mevsimi, neyse mevsimi diğer bölümde bitiririz. 28 günde bitiyor mevsim. Madene gideceğim yine arkadaşlar ben. Ulan senden olta alacaktık. Sen balık tutuyorsun. Biraz tutalım bakalım. Hadi uşağım. Hadi uşağım. Hamsi gelmesin daha. Gürcü hamsisi geliyor zaten. Akvaryum yaparız arkadaşlar. Ya. Hadi perfect. Hep ringa ya. Hadi değişik balık ya artık. Abi hamsi bir de ya. Oo. Yeşim ne ya? Enerji bitti gene ya. Hamsi yiyeyim bari. Evi geliştirince mutfak da açılıyor. Orada zaman yemek de yapılabiliyor da. Oo, yassı balığı. Güzel. Bir tane daha tutalım da gidelim ya. Sağ ya da tutarız biraz daha ya. Sabah olunca kümesi de gösteririm arkadaşlar. Olduğunu görür herkes. Sonra bölümü bitiririz. Olmadı tavuğu da alırım. Sonra tavuğu aldığım yerden, gerçi öyle olmuyor evet. Yani oynamam yani. Evet. Kümesi gösteririm arkadaşlar. Sonra diğer bölümde, kümesli bölümde başlarız işte. Çünkü uzun olacak yani 10-12 dakikaya indirebiliyorum kesince. Ringayı satalım. Ringayı, bu yassı kalsın, güzel bu. Gerisi kalsın ya. Şunu da mı satsak? Aynen. Şunu da satalım o zaman. Gerisi kalsın. Güzel balık var çünkü değişik bir balık aldık. Belki bundle'da falan kullanılıyordur o. Böyle arkadaşlar, bu bölümde böyle oldu. Güzel oldu bence. Sabah olup kümesi de göstereyim size de. Sonra bölümü bitirelim. Zaten enerjimiz de bitmiş yani. Oldu. Bu sesten anladığımız kadarıyla kümes oldu yani. Oo, güzel. 100 altın hiç çok da nedir ya. Evet arkadaşlar. Kümesimiz oldu. Buraya tavuk da alacağız işte. Bir dahaki bölüme tavuk alırız. Yumurta falan çıkacak işte ondan. Daha sonra ahır falan da yapılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu toplama işlerini falan tekrar yaparım diğer bölümde zaten de. Lütfen serimizi izleyin. Diğer videolarında da çok güzel videolar var. Yani bunun dışında da güzel videolar var. Onları da izlerseniz çok memnun kalırım. Abone olursanız da çok iyi olur yani benim için kanalın büyümesi adına. Şu an iyi gidiyoruz bence. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.